on yedi Ekim bin beş yüz yetmiş dört tarihinde Sultan ikinci Selim Edirne Kadısı'na şu fermanı gönderdi. Edirne Kadısı'na hüküm ki, bundan böyle tarafımdan Edirne şehrinde yeni olarak yaptırılan caminin Tanrı'nın yardımıyla bu mübarek yılda tamamlandığı bildirilmiştir. Şaban ayının on ikinci günü, ki Cuma günüdür, namaz kılınmaya başlanmasını emredip buyurdum ki, Allah'ın izniyle belirtilen günde namaz kılınmaya başlattırasın ki, saltanatımın devamına ve ululuğumun kalıcılığına dua etmekle meşgul olalar.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.